Merhaba arkadaşlar. Ee, Kalpazan Oyun kanalından ben Vedat. Yani herkesin çok sevdiği ve herkesin beklediği bir oyunu oynayacağım şu an. Oyun daha dün çıktı. Bugün ayın altısı, beşinci ayın altısı iki bin on beş. Saat gece kaç amına koyayım? Bilmiyorum.
Bakma.
Oyunu daha alır, alır almaz indirdim. Yani beş altı gigabayt falan Black Mesa. Half-Life'ın üçü diyebiliriz sizlere. Şöyle başlayacağım abi. Hiç yani şey yapmaya e, niyetim yok. Çok hoşuma gidiyor Half-Life'ın yani Valve'nin oyunları. Keratalar yapıyorlar ya. Hüh. Kaynak, aa Türkçe mi lan bu? Kaynaklar yükleniyor. Kaynaklar başlatılıyor. Lan ben de oyun verileri hmm, Türkçeymiş lan ama. Da bazı şeylerdir sanırım. Evet. Black Mesa. Gönül isterdi ki Half-Life iki yeni çıkmış olsun ve Half-Life ikiyi çekelim ama tabi sizlerin isteği her zamanki gibi trende başlıyoruz abi. Görüyorsun değil mi Emo? Half-Life. Black Mesa oynuyoruz lan! Şöyle tutunabiliyor muyum?
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit
Günaydın. Bir dakika. Ee, seçenekler diyelim. Bunlar Türkçe, tamam. Fare, ses. Alt yazı yok. Tüm sesler diyelim. Seslendirme İngilizce değil. İşte onu Türkçe yapsaydın. Gavurun dölü.
System. This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
Grafiklere de bir gelelim ya. Şu grafiklere bir bakalım. Görüntü diyelim. Tam ekran. Yüksek, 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 yüksek etkinliği. İki, tamam, iyi, tamam, iyi. Tamam. Aa, şey yapma. Mike. Yapma baba yengem yöne. Ha, tamam diyelim.
The time is eight forty-seven A M Current topside temperature is ninety-three degrees, with an estimated high of one hundred and five.
Security. Her zamanki gibi geçeceğimiz yerleri hep gösteriyor bize işte. Hmm.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant sixty-eight degrees at all times.
Yani yine gavur yapmış. Bize de oynamak düşer.
<laughs> Yükleniyor. Bütün Valve serilerinde bu yükleniyor muhabbeti kerane tatlıcısına döndü resmen. <clears throat>
Oyunu kaydediyor mu?
Uyuma lan.
Ne yapıyor?
Kaydediyor şu an. What is this? Bu arada bu pezevenk Emo. Çocukluk arkadaşım pezevenk.
Merhaba.
Yakında bununla da G T A beş online serileri çekeceğiz. Bakalım ikiye nazaran grafikler biraz daha demeyeyim iyi yani.
This train is inbound from Level three dormitories to Sector C test labs and control facilities.
Burada ne varmış?
If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area nine and board a high security train.
Kim bilir nerelere gideceğiz şimdi. Yazıların falan okunaklı yani.
If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system.
Keşke komple Türkçe olsaydı yani. Arayüz sadece Türkçe. Menüler falan. Hmm. Buradan aşağı ineceğiz. Belli yani. Bunda inemeyiz.
Due, due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Oo. Görüyorsun değil mi ama? Ne oyun artık lan Seven Cup? Değil mi? Canavarlı. Canavarlı kuruyorum gelin. En çok da şey muhabbeti güzeldi. Herkes birden oynuyor falan, bölüm geçiyor ya. Farklı bölümü atıyor. Beğenmediğin bölüm olduğu zaman <laughs> değiştiriyorsun. Şey de çok güzeldi. Ee, bir tane serisi vardı ya. Her yer oyuncaklı falan.
Please keep your limbs inside the train at all times.
Bayağı eski ama yani.
Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform.
altı yedi sene oldu lan biz oynayalı. Fazla oldu hatta.
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction.
Askerden önce yani daha kızandık lan. Okula gidiyorduk oğlum. İlkokula falan gidiyorduk.
If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first. Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Vay be. Gayet seksiliydi. Havadan gidiyoruz. Buradan bağlanıyoruz. Tam yerine koymuşlar hani.
Bu tren yolculukları çok uzun oluyor ya. Hı, just kapı açılacak. Yani yine aynı sahneler ama şey değiştirmişler sadece.
Daha gençmiş.
Üf, yapasım geldi böyle.
Sen öyle
Bak oradan şey gelecek, birleşecek. Gördün mü? Ne oldu lan? Ha, ayrılacak, kapı kapanacak. Tamam. Şimdi yükleniyor deme bana. Biliyorum amına koyayım yani. Göte geleceği biliyorsun ama. Saat kaç olmuş?
buraları kesersin ya.
Yok lan, ne keseceğim, görsün millet.
Sıkıcı.
Bütün Half-Life serisinde hep böyle yani. Buna bir çözüm bulsunlar. Gerçi benim aşağıda bir ton program da açık amına. <laughs> Video renderlıyorum şu anda. Sizler için videoları renderlıyorum. Birkaç gün, bayağı bir süre oldu. Gerçi video atmayalı.
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at nineteen hundred hours in the Level three facility.
Şifre var mı? Şifre yazma falan. <laughs>
The
Yok. Mail falan filan var.
semifinals for high-security personnel will be announced in a separate secure broadcast transmission.
Şifre yazamıyoruz.
Remember, more lives than yours may depend on your fitness.
Hmm. Işınlanma cihazı yapıyorlar herhalde. Diyeceğim de yok. Farklı bir şey. Milyon dolarlık projeler var lan buralarda. Level üç.
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
Görevimiz.
Immediate openings are available in the areas of materials handling and clearance security.
Buraları geçmek istemiyorum yani, siz de görün diye arkadaşlar. Uyuma lan! Kendine gel.
Please contact Black Mesa personnel for further information. If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our civilian recruiting team.
Dev bir yaratık yuvası gibi lan burası.
The Black Mesa facility is an equal opportunity employer.
Yastığımı siktim, farkındasın değil mi?
Alırız biraz.
Ben o yastığa kaç para verdim lan biliyor musun? Abi çok güzel yapmışlar ya. Abi çok iyi ya. Tripod. Johannes. Tripod. Tripod adamın soyadı.
Hmm.
Hmm.
Aşağı iniyoruz aşağı.
A reminder to all Black Mesa personnel, regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility.
Bak bak. Zıplamaya basınca şey muhabbeti var. Burada da yükleniyor hatası verir yani.
Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination.
Şimdi bütün serilerini oynadığımız için ve bütün serilerini sonlandırdığımız için az çok tahmin edebiliyoruz abi ya.
If you feel you have been exposed to radioactive or, or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
O şey lan. Sana bakacağım ben.
Work safe.
Bunlarla falan da savaşırsam fena olur yalnız ha.
Work smart. Your future depends on it.
Asiste bak be. Aa kaçıyor da bu. La burada bir şey olmuş.
Now arriving at, at Sector C Test Labs and Control Facility.
Burada ineceğim. <laughs> Belli yani, burada ineceğim.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity.
Nereden in? Ulan orada da kapı var dedim, acaba hangisinden insem bir tanesinden.
Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Gelecek o pezevenk açacak.
Thank you, and have a very safe and productive day.
Yani biliyoruz ama az çok. Kaptık bazı şeyleri. Ömrüm oyun oynamakla geçti be. Değil mi? Hayatım oyun oynamakla geçti be. Ey gidi günler ey. Az mı night oynadık lan seninle?
Gayet. Şekil siyaset yapmışsın ha.
Ha?
Kesin.
Lan biz öyle yaptığımızda da piyasada kimse de yoktu lan.
Morning, Mister Freeman.
mister Freeman.
Looks like you're running late.
Sağ canım. Evet, özgür kaldım.
You know, Bonnie's been pretty scarce around here.
Sabunu koydum lengeni dirmaşmayı.
This is Bonnie that startup.
Tam bende de şeyi aşağı atlayabiliyor muyum? Atlayamıyorum. Evet, talk. Aç lan kapıyı. Bitch. Şifreyi gördün mü lan? Şimdi.
Hey, Mister Freeman, I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about, oh, twenty minutes ago, and I'm still trying to find out.
Siyah lan. <laughs> Vay be, eski günlerim geldi. Ama bak eskiye nazaran grafikler de lan bir dur piç tipini bir görelim.
Good morning, Doctor Freeman.
Doktor Freeman. İsmimiz Doktor Freeman.
Oh, would you look at that? Freeman actually did show up for work this morning.
Abi baksana karakterlere.
Looks like somebody here making lunch.
Bu kör ama. Gözler yok ama.
Good morning, Freeman.
Kokoş orospu.
Big day today, eh, Freeman?
Big day today.
The sample was just sent down to the test chamber.
Buraya gitmeyeceğim abi, ben farklı bir yere gideceğim ya.
There was a coolant leak earlier.
Aşağılara bir yere mi gidiyorduk lan? Bayağı oldu ama.
That experiment is
Zıplama sesi fena ya. Lan keşke bunda ayaklarını falan görebilseydik.
Hold it right there, Mister Freeman. I got explicit orders not to let you through without your hazard suit on.
Aa şey lan. Dur lan düzeltelim şuna. Birisinden falan mı rica edeceğiz burada? Bir şey yapıyorduk. Evet. İngilizcemiz de yok ki amına koyayım. Tanzanya İngilizcesiyle. Oh dur.
Are you thinking what I'm thinking?
Creativity is the art of hiding your influence. Now let's get back to work.
Hey.
You should at least.
I've got this under control, Gordon.
Let's go, Demon.
Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago?
Neymiş bu?
At least try to maintain decorum, Freeman.
Amına kodum.
Boss.
Bir şey yaptım orada ama ne yaptım ben de bilmiyorum.
Are you sure you checked the Egon attenuators?
Are you thinking what I'm thinking?
Morning, champ.
Hello?
Another day, another dollar.
Lan düz dur diye yapıyorum sana bak. Hii.
Can this wait till I'm off break? I trust this morning finds you well.
Bir çöpe atamadım lan. Attım.
Tüm sesler aynı.
Hmm. Aynı abi, değişen bir şey yok yani.
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Beni gördü, hazır ola geçti. Aa şey. Önce bunu giyeceğim. Vay be, Valve'nin şey elbisesi.
Welcome to the H E V Mark four Protective System. For use in hazardous environment conditions. Automatic medical systems engaged. High enzyme reactive armor
on altı enerjim var.
atmospheric contaminant Activated.
Müzik güzelmiş ama.
Vibratory monitoring activated.
Ha, enerji, yedek enerji.
Automatic level system activated.
Tabii tabii tabii.
Defensive level selection system activated.
Ha, beş tane mi silah slotum var?
Motion level monitoring activated.
Don't panic.
Communication
Anything.
Ha, elbisemi giy de. Donuyor şu an.
A very safe day.
Burası geldiğimiz yer.
You lost, Ace? Yeah, this is still the wrong airlock.
Oraya giremiyorum şimdi. Enerji. Bak enerji şey ne kadar değişmiş ama.
Hmm.
Görüyorsun değil mi?
Sinirlendim.
<laughs> Şaka lan. Çükümde değil.
Everything is under control, Gordon.
Ah, the networks are responsive.
Bitch. Açıl lan. Bitireceğim ha bunu. Harbi diyorum bitireceğim ya. Çok şey değiştirmişler. Bitireceğiz lan bunu.
Go right on through, sir.
Ha, bay elbiseye girdim, izin verdi bak.
Hmm.
Aç amına kodum çocuğu.
Looks like you're in the barrel today.
Evet, buradan gidiyorduk.
Hello.
Hello baban gemine. Her şey aynı. Hiçbir şey değişmemiş. Evet. Şöyle inebiliyoruz tabii. Eğer burası değilse neresi? Yükleniyor. Aklın gitti değil mi pezevenk?
Ne geçiş?
Her şeyden çok bunu şey yapıyorsun ama.
Buraya geçiyor.
Bitireceğim dur.
Bırak bakalım.
Nine. It's a motherfucker. Evet.
Did you catch that last fluctuation?
Açı.
There's nothing here.
Neymiş? Alet çantası. Hey dostum, aletimin çantası.
We should harness the remaining photonic energy and ensure local control.
Aa şey lazerler. Doğru yerden gidiyoruz bak.
What's up, Doc?
Do you think we should delay for another recalibration?
Ha burada rica edeceğiz bu.
Ah, Gordon, there you are. Nice of you to finally join us, Doctor. We've just sent the sample down to the test chamber.
We've boosted the anti-mass spectrometer to ninety-five percent.
Birine rica edeceğiz. Buradan bakacaklar.
A bit of a gamble, but we needed the extra resolution.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
Bu piç açacak bak.
I gather he went to some lengths to get it. They're waiting for you, Gordon. In the test chamber.
Milletin notunu boş ver.
Right. Come on, then. I'll walk you down.
Bak bak açıyor. Aç dostum.
Eli has been busy making last-minute preparations for the new experiment.
Açıl amına koydum ha. Geri geri gidiyor pezevenk ya. Oo.
Greetings, Eli.
Morning, Izzy.
I trust this morning finds you well.
Gordon, good morning. I'm glad you're here.
Good morning sürtük.
These last-minute changes, they're, they're a bit strange for just... Oh, it's about to go critical.
Ananı sikim bir şey oldu. Bir şey patladı orada.
By Becquerel's ghost! The radiation level is off the chart.
Şu yaratıkları serbest bırakayım da.
Oh, there you are. Everybody's been looking for you, hombre.
O iki tane birden var.
Ah, here he is.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedure today, Gordon.
Sağlı sollu açacaklar bak hatırladım şimdi.
Yes, yes, you've good reason. This is a rare opportunity for us.
Çünkü sağlı sollu var Emo.
Uh,
Hatırlamama gerek yok.
This is the purest sample we've seen yet.
Çözmem lazım benim yani şu anda.
And potentially the most unstable.
Ki çözülmüş yani.
Now, as long as we follow standard insertion procedures, everything will be fine.
I don't know how you can say that. Although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely. I just don't feel...
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Kısa kes. Lanet olasıca sürtük.
Yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you.
Kravatlar aynı.
Well, go ahead. Let's let him in now.
Tekrar.
Bu baba bu da oğul. Baba oğul ve kutsal ruh adına. Çükümü gösterdim. Tövbe adam. Aa bak geldik. Emo geldik.
Aynen.
Hatırlıyor musun buraları?
Testing. Testing.
Testing.
Everything seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments. Now, if you would be so good as to climb up and start the rotors, that way we can bring the anti-mass spectrometer to eighty percent and hold it there until the carrier arrives.
Şimdi buralarda bir şey var. Yapabileceğimiz. Aa, kafes şey yapacağız, tamam. Vedat bunu sevdi.
Gordon, are you not hearing me? Climb up and start the rotors, please.
Hepsini eleyeceğiz amına. Ne varsa çalıştıracağım. Takıldım amına koyayım dedim ya. Hey. Evet evet evet. Ananı mı?
Very good. We'll take it from here.
Power to stage one emitters in three, two, one. I'm seeing predictable phase arrays. Stage two emitters activating now.
Şuraya bak ya.
Uh, Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take.
Hop düşme lan.
Uh, please work as quickly as you can.
Overhead capacitance to one oh five percent.
Aa şey yapacağız dur. Orada şey çıkacak. Onu oranın içine sokacağım ben.
Uh, it's probably not a problem. Probably. But I'm showing a small discrepancy in... Well, no. It's well within acceptable bounds here.
Kafes inecek ve oradan farklı bir şey çıkacak abi.
Sustaining sequence.
We've just been informed that the sample is ready, Gordon.
Bu mu ama? Heh bak yandı ışıklar.
It should be coming up to you at any moment. Look to the delivery system for your specimen.
Heh. Bunu onun içine sokacağız ve her şey başlayacak ama.
Standard insertion.
Ananın kaçarım ben buradan.
Shut it down.
Shutting down.
Come on, get shut it down.
Attempting shutdown. It's not... It's not shutting down! No!
Dur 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 dur. Şey dur dur. Ha bak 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 düşüyor, yaratıklar düşüyor tavandan. Görüyor musun hemen? Of bana da vurdu bak. Şimdi bana farklı farklı yerler gösterecek pezevenk. Aa geldi. Aa bak öncesine nazaran daha şekiller. Önceden ne lan, bir tane göz vardı ama. Dört tane gözleri var. Üç tane böyle, bir tane de ortada.
beş dakika bekle. Sana geçireceğim. Kalk lan ayağa. Hep senin yüzünden amına kodum taşı. Sana lan. Vay lan her yeri. Şu kupa bardağı alırım. Kupa bardağı al lan. <laughs> Ops. Hmm.
Warning, flooding detected on sublevel three.
Oradan değil. Müzik çok şey ya. Bardağı oraya koyacağım. Koy işte amına koydum. Koymadım. Açılın. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz videoyu paylaşmayı ve likelamayı unutmayın.
Listen, a trifle warning.
Ve abone olmayı da unutmayın. Hepinize hoşçakalın diyorum.
I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create.
Buradan böyle. Amına